Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül. Bugün neden oyun oynuyoruz diyeceksiniz. Slither.io oynuyoruz arkadaşlar. Bir farklılık katmak istedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle oyun işte. Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum ve sizlerle de paylaşmak istedim bu videomu. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi böyle şeyleri, kostümleri, skinleri <laughs> değiştirebiliyorsunuz. Yani kostüm demek istedim. Arkadaşlar arkada müzik çalıyor. Bugün de ikinci farklılığımız da müzik. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bu oyunu acayip aşırı seviyorum. En sevdiğim oyun da bu. Ve burada ayarlara basarak şöyle değiştirebiliyorsunuz. Ben bunu istedim ve adım X3 Play Online oynayacağım bu sefer de. Arkadaşlar Play Online'da birinci olmak basit bana göre. Çünkü Play Online'da bir kere birinci oldum. Arkadaşlar çok güzel bir oyun ve hemen başladık zaten. Zaman kaybetmek istemiyorum. 2 saniyenizi ayırarak da aşağıdaki like butonuna basmayı unutmayın. Sadece 2 saniye ne olur arkadaşlar. Ve oyuna başladık. Ya böyle şey reklamların gelmesini sevmem arkadaşlar. Ha play'e yine bastım. Ha basmış. Ya öldüremiyorum ya. Ona çok sinir oluyorum. Kanka hadi öldüreyim. Hadi öldüremiyorum. Arkadaşlar Play Online'la biraz kasıyor ya. Ama çok kasmıyor yani biraz. Çok çok az. Çok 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 az. Arkadaşlar kapı sesi duyabilirsiniz. Onun için çok özür dilerim. Ve çok... Oy, birincilerin yanında ezik kalmak benim için kötüdür. Birincileri öldürmek basit değil mi la? Dur hızlanayım değil mi? Arkadaşlar içindeki ölmüş hala dönüyor. Mal çünkü. La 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 la. Oğlum bana çarp lan. Biraz kasıyor o yüzden yavaş gidiyor. La arkadaşlar bu birinci kaç? Birinci. Yok birinci değil. Mi? Yok ikinci olabilir. Anca. Evet ikinci. Bakın kasıyor dediğim gibi. O yüzden hızlanacağım. Ve şu adamı öldürmeye ah ben öldüm. Şarkı da çok güzel arkadaşlar ve acayip seviyorum bu şarkıyı. Evet. Evet arkadaşlar çok evet.
Ya Play Again oynuyorum ya. Play Again ile kolay değil de zor birinci oluyor ve Play Again'de acayip güzel şeyler oluyor. Geçen gün iki kat, yani iki kattan fazla 3 metre birinci adamı öldürdüm. Acayip güzel şeyler oluyor. Bakın şimdi. Bu oyunun sırrı. Adam öldürmek. Bakın şimdi bakın. Oğlum ya anlıyorlar. Öf, çok sıkıcı. Anlamaları. Ya ben şeyi değiştireceğim bunu. Kostümü. Fenerbahçeli olanlar var aramızda. Ama Fenerbahçe asla olmaz. Ya bu şeyi almak istedim. Fenerbahçe seçmişim. Ha seçmemişim. Bakın dans ediyoruz burada. Oğlum biri bana çarpsın lan. Ben onları çarptım. Ne kadar malım. Şarkı çok güzel ama değil mi? Dup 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 dup. Play Again arkadaşlar internetsiz oynanıyor ama Play Online internetle oynanıyor. Play Online altında Wi-Fi yazıyor zaten. Arkadaşlar arkadaşlarım ya. Arkadaşçıklarım. Arkadaşlar bu video bir 20 dakika ya da bir saat falan olabilir. Bir saat olacağından emin değilim ama 20 dakika falan olur. Çok güzel bakın arkadaşlar. Bu oyuna aşığım ya. Ve özür dilerim kardeşim arada sırada bir gelip gidecek. Çünkü arkadaşlar kardeşim de merak ediyor ne yaptığımı. Bir de kapı sesleri duyduğunuz için özür dilerim. Oh no. Ya ben bunları saracağım lan. Saracağım hiç acımadan. Acıyordum eskiden. Çok acıyordum. Neden ölüyorsunuz? Arkadaşlar ben bu oyunu ilk öğrendiğimde şöyle bir his duydum. Böyle adamlar bana çarpınca şöyle oldum. <gasps> Niye ölüyorsunuz? Ben bu oyuna 5 yaşındayken başladım biliyor musun? Benim tipim böyle olmuştu. <gasps> Niye ölüyorsunuz yazık? Niye ölüyorum ben? Mal mıyım? <gasps> Oh. Öyle bir tipim olmuştu benim.
Bir de öldüklerinde neden arkalarında böyle yuvarlak şeyler bırakıyor? Ya şöyle düşüncem olmuştu. <gasps> Aa, niye bırakıyorlar? Aa, oşuyor falan tipim olmuştu. Arkadaşlar bu kanalı ben ne zaman kurdum derseniz ocağın birinde kurmuştum. Evet, iyi hatırlıyorum. Bakın kafam çalışıyor demek. Arkadaşlar bazı oyun videoları mobizenle olacak. Kusura bakmayın. Ya Play Online'dan güzel bence.
The most powerful application. Power application.
Bakın.
Dans, R&B, hip hop, İtalyanca, Yunanca, salsa, Sumutça, Slav, Türkçe ve daha fazlası burada.
Arkadaşlar GTA oyunu da oynayacağım. Merak etmek yok. Lan bu yuvarlak şey niye kaçıyor? Ha bakın güzel şarkı başladı. Playground daha güzel. Pıs, pıs. Benim seçimlerim kolay olmuyor. Bakın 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 bakın. Nova. Aha bakalım. Lan oğlum birinciyi öldüreceğime seni öldüreyim bari. Au! <laughs> Arkadaşlar ben birinciyi öldürmek istiyorum. Yo yo yo. Önce Sikin. Ya S I K I N. Bakın şurada yazıyor. S I I S K I N. Onlara kostüm deniyor ama yanlış anlayabilirsiniz. Hadi lan hadi. Dur birkaç. Biraz. Arkadaşlar bu adamın 10 olma şeyi var. Şansı. Bu adamı öldüreceğim. Öldüremedim. Arkadaşlar bir keresinde ben T yani Türkçe takıntılı oyuncuyla karşılaşmıştım. Arkadaşlar. Çünkü kanalın ismi yazıyordu ve ona aboneyim. Benim abone olduğum kişiler çok. Sen Fenerbahçeli misin? Ben Beşiktaşlıyım. Bunda bir çığlık şeyi kostümü çıksa var ya. Her neyse çok seviyorum yine de ben bu oyunu. Arkadaşlar ve dışarı çıktığımda da Pokemon Go oynayacağım. Pokemon Go'yu dünyadaki herkes oynuyor. Sadece iki kişi oynamıyor. Yani dünya oynuyor Pokemon Go'yu.
Pokemon Go kim yaptıysa çok şanslı. Ben olsaydım şöyle bir oyun yapardım. Böyle kamera açık. Her yerde hayvanlar var. O hayvanları öldürerek altın kazanıyorsun ve istediğin hayvanı alıyorsun ya. Çok güzel bir oyun olmaz mı? Pokemon Go! Bakın 3 kişi sardı ve bunu başardı. Biri öldü. Bakalım birinci kim olacak? Evet. Bakalım birinci kim olacak? Hadi artık ölün. Lan ben öldüm. Tövbe bismillah ya. Bu reklam çok sapık. Ben niye öldüm ya? Niye öldüm? Arkadaşlar size bir sorum var. Ya da yok. Lan. O kostüm neydi lan? O kostümü açtım ben. Oğlum cidden ha, o kostümü açtım ben. O kostümü seçeceğim bundan sonra. Bakın adam böyle öldürür. İçine girmek lazım adamın. Ruhunu almak lazım böyle. Bu oyunun sırrı bendeydi ve size açıkladım. Lan git lan! Aa, ben gittim. Play play play. İçeriden kardeşimin sesleri geliyor. Çünkü çok kötü bir oyun oynuyor. O da minişler kampanya.
When I was in the third grade, I thought that I was gay, because I could draw. My uncle was, and I kept my room straight.
Bu şarkıyı bir yerlerden hatırlıyorum ya.
I told my mom, tears rushing down my face.
Aa, Playgun oynamışım.
She's like, Ben, you've loved girls since before pre-K.
Ben Play Online oynayacağım bundan sonra.
Tripping. Yeah, I guess she had a point, didn't she? Bunch of stereotypes all in my head. I remember doing the math, like, yeah, I'm good at Little League, a preconceived idea of what it all meant for those that like the same sex, have the characteristics.
Ya Playgun seni daha çok
The right wing conservatives think it's a decision, and you can be cured with some treatment and religion. Man-made rewiring of a predisposition, playing God. Oh, nah, here we go. America the brave still fears what we don't know. God loves all his children.
bekleyin, hiçbir şey yapmıyorum.
Forgotten, but we paraphrase a book written 3,500 years ago.
Ama şimdi yapmam lazım.
I don't know.
And I can't change, even if I try.
Kasıyor oğlum ya, ne biçim bir oyunmuş.
And I can't change, even if I try.
Ya, oley büyüdüm.
My love, my love, my love, she keeps me She keeps me warm.
Arkadaşlar. Oo, birincinin yanındayım arkadaşlar.
She keeps me warm.
Hadi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunun adı ne?
If I was gay, I would think hip hop hates me.
Ha, yedinciymiş lan bu.
Have you read the YouTube comments lately?
Keşke birinci koltuğun yanında olsam.
Man, that's gay. Gets dropped on the daily. We become so numb to what we're saying.
Hadi abi öl ya.
Culture founded from oppression. Yeah, we don't have acceptance for 'em. Call each other behind the keys of a message board.
Çok pis.
A word rooted in hate, yet our genre still ignores it.
Oğlum bir ölmeyi bilemedin ha sen de.
Gay is synonymous with the lesser.
Oğan'ın yanındayım şu an. Oha, 5.
It's the same hate that's caused wars from religion, gender to skin color, the complexion of your pigment.
oldu. Bu kaçıncıymış? 10. King of Snake.
The same fight that people that the walkouts and sit-ins. It's human rights for everybody.
Lan arkadaşlar beni de sardı la bu.
There is no difference. Live on and be yourself.
Şşt, oğlum ne yapıyorsunuz?
When I was in church, they taught me something else.
Oğlum bir ölmeyi bilemedin ha.
If you preach hate at the service, those words aren't in order.
Oha seni geberteceğim lan.
That's holy water that you soak in has been poisoned when everyone else is more comfortable remaining voiceless rather than fighting for humans that don't have rights stolen.
Bir dakika, birinci hala kim? Ha, her oynayışımda başka bir şeye geliyormuşum.
I might not be the same, but that's not important.
Türkiye'li!
No freedom to but I'm glad I support it.
Türkiye'li! Aferin lan, seni öldürmeyeceğim. Arkadaşlar bu video 15 dakika olduktan sonra kapatacağım çünkü çok şey oldu, sıktı. Sarmak böyle olmaz. Play again oynayacağım. Bak kaşınıyor mu? Arkadaşlar yaz oldu ve gördüğünüz gibi sivrisinekler ısırmaya başladı, kaşınmaya başladı. Bizim evde neredeyse 1000 tane sinek var.
We press play, don't press pause.
Ama Ayvalık'ta da var.
Progress march on.
Ayvalık'a gitmiştik.
With the veil over our eyes, we turn our back on the cause. Till the day that my uncles can be united by love.
Ya da arkadaşlar vazgeçtim, 15 değil de 14 olunca kapatacağım ya.
Kids are walking around the hallway, plagued by pain in their heart. A world so hateful, some would rather die than be who they are.
Uy kış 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 ki bombe.
Changes on paper isn't gonna solve it all.
Uy.
Damn good place to start.
Ha.
No law is gonna change us. We have to change us. Whatever God you believe in, come from the same one.
14 dakika oldu ve bay bay.
Strip away the fear. Underneath it's all the same love.
Son bir kez daha oynayacağım lan.
About time that we raised up.
Canım. Son bir kez daha oynuyorum. Eğer ölürsem bu sefer kapatacağım. Öldüm ama bilerek ölmedim.
Even if I wanted to.
Bay bay arkadaşlar. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.